John Bevere, Tanrım Neredesin? Birinci Bölüm. Neredesin? Çoraklığın ve perişanlığın acısını itidalle çektiğimizde, Tanrı'ya sevgimizle tanıklık ederiz. Ama varlığının tatlılığıyla bizi ziyaret ettiğinde Tanrı bize olan sevgisine tanıklık eder. Madame Guyon, Jean Marie Bouvier de la Motte Guyon. Doğuya gitsem orada değil, batıya gitsem onu bulamıyorum. Kuzeyde iş görse onu seçemiyorum. Güneye dönse onu göremiyorum. Eyüp yirmi üç, sekiz, dokuz. Herkese öfkeliydim ve sebebinden gerçekten emin değildim. Hiçbir şey yolunda görünmüyordu. İlk oğlumuz Addison on sekiz aylıktı ve ona sabır gösteremiyordum. Eşim Lisa'ya bağırıyordum. Pastörümden memnun değildim. Birlikte çalıştığım insanlara kızgındım. Dürüst olmak gerekirse muhtemelen Tanrı'ya da kızgın ve kırgındım. Ne yapıyorsun diye söyleniyordum. Neden hayatımda çalışmıyorsun? Bana verdiğin vaatler neden yerine gelmedi? Neden her şey yanlış gidiyor? Neden benimle konuşmuyorsun? Kendimi tekrar ve tekrar şikayet edip neredesin diye mırıldanırken buluyordum. Rabbin adını fısıldadığımız an gelip size hemen yanıt verecek kadar yakın göründüğü bir zaman hiç deneyim ettiniz mi? Ama sonra ona mesaj üstüne mesaj gönderdiğiniz ama hiç yanıt almadığınız bir zaman geldi. Sanki hayatınızda tamamen kaybolmuş gibi göründü. Belki de hayatınızda tam da böyle bir zamandan geçiyorsunuz ve sessizliğe bağırmak istediğiniz soru benim sorduğumun aynısı. Tanrım neredesin? Çöldeydim ama bunu bilmiyordum. Dallas, Teksas'ta yaşıyordum ve Tanrı tarafından unutulmuş iyi bir İsa izleyicisi olduğumu düşünüyordum. Genç bir imanlı olarak sanırım çöle yaptığım ilk gerçek ziyaretti. Bundan önce tek yapmam gereken Rab'be yakarmaktı ve Rab anında yanıt verirdi. Onun en önemsiz isteklerimi bile hemen yanıtladığını hatırlıyorum. Varlığı çok yakın, belli ve güçlüydü. Şimdi ise neler olduğunu anlayamıyordum. Dizlerimin üzerinde gün be gün yakarıyordum. Tanrım neler oluyor? Sanki milyonlarca kilometre uzaktasın. Hayatımı gözden geçirip durdum ve sordum. Ne kadar berbat bir günah işlemiş olabilirim? Aslında elbette gerçek şuydu ki, gezegendeki diğer her insan gibi periyodik olarak günaha düşüyordum. Ama ayrıca hemen tövbe ediyor ve İsa'nın sunduğu bağışlamayı kabul ediyordum.
Bildiğim kadarıyla hayatımda devam eden, isteyerek işlediğim bir günah yoktu. Tanrım, neden artık benimle konuşmuyorsun diye bir günden diğerine sorup durdum. Kutsal kitabın o büyük adamıyla, yani Eyüp'le kesinlikle aynı ligde değildim. Ancak bazı tepkilerim onunkileriyle aynıydı. Eyüp'ün eskiden yabancı gelen bazı sözleri şimdi anlamlı geliyordu. Bazı ayetler çölde terk edilmişliğe benzeyen bu hisleri çok iyi ifade ediyordu. Doğuya gitsem orada değil. Batıya gitsem onu bulamıyorum. Kuzeyde iş görse onu seçemiyorum. Güneye dönse onu göremiyorum. Eyüp yirmi üç, sekiz, dokuz. Dua etmeye devam ettim. Ama gökler sanki tunçtan gibiydi. Sonra Rab bana Hristiyan yaşamının bir çocuğun büyümesiyle benzerlikler taşıdığını gösterdi. Şimdiye dek ruhsal bir bebektim. Ama şimdi yeni bir aşamaya geçiyordum. O dönemde önümde harika bir örnek vardı. Addison yaklaşık on sekiz aylıktı. Lisa mükemmel bir anneydi ve Addison ne zaman ağlasa onunla ilgilenmek üzere hemen yanına gelirdi. Bir an içinde kendisini annesinin kollarında bulur, meme emerken aldığı teselli ve tatminin zevkini çıkarırdı. Ama sonra Addison her çocuk gibi büyümeye ihtiyaç duydu. Dört oğlumuzun da kendi kendilerine beslenmeleri gereken bir zaman geldi. Aman Tanrım, ne dağınıklık biliyorsunuz. Yemeye çalışırlar ve yemeğin yarısı mama sandalyesinde ve yerlerdedir. Çocuklar, onları eskiden olduğu gibi beslemediğimiz için sinirlenirler. Ama aslında yaptığımız şey sorumlu bir anne baba olmaktır. Oğullarımızın yemeklerini etrafa saçarken müdahale edip kontrolü ele almak istiyorduk. Ancak böyle yapmanın onların ilerlemesine engel olacağını biliyorduk. Oğullarımızın büyümesine izin veriyorduk. on sekiz yaşına geldiklerinde onları hala kaşıkla beslemeyi kesinlikle istemiyorduk. Bebekler büyürken büyümelerini ve gelişmelerini teşvik etmek için aldıkları yardım düzeyi değişir. Tanrı, ruhsal olarak gelişip olgunlaşabilmemiz için bizimle de benzer bir şey yapar. Yeniden doğduğumuzda ve ruhuyla doğduğumuzda bir dönem için her çığlığımızda bize kendisini gösterir. Ama sonra zaman geçtikçe ve büyümemiz ve olgunlaşmamız için sadece süt istemenin ötesine geçtiğimizde, İbraniler beş on iki, her çağrımızda anında yanıt vermediği zamanlardan geçmemize izin verir.
Ruhsal olgunlukta büyümenin her insanın çocukluktan yetişkinliğe geçiş deneyimine benzediğini anladığım zaman daha çok düşündüm ve merak ettim. Hatalı mıydım? İçinden geçtiğim şey Rab'den gelen bir tür ceza değil mi? Bir şeyler öğrenmek için çöle götürülmüş olmam mümkün mü? İsa'yı izlemek ve ona hizmet etmekte daha donanımlı olmam için büyüyor muyum? Sonra İsa'nın tam olarak aynı şeyi yaşadığını hatırladım. Vaftizci Yahya tarafından vaftiz edildikten ve babası tarafından övüldükten hemen sonra Kutsal Ruh tarafından çöle götürülmüştü. Azarlanmıyordu ve kesinlikle hiçbir günah işlememişti. Bu nedenle kızgınlığın ve acınası durumun ortasında birden şu düşünce dank etti. Belki de bu çöl deneyimi düşündüğüm kadar korkunç değildir. Çöl algısı. Eğer İsa gibi olacaksak karakterimiz gelişmelidir. Ve büyük oranda bunun gerçekleşmesi için Tanrı'nın seçtiği yer çöldür. Ve çoğu zaman biz oradayken Tanrı kilometrelerce uzakta ve vaatleri boş görünür. Ama bunlar sadece histir ve gerçek değildir. Gerçekte çok yakındadır. Zira bizi asla terk etmeyeceğini ve asla yüzüstü bırakmayacağını vaat etmiştir. İbraniler on üç beş. Çöl yolculuğu hayallerinizin ve bir zamanlar Tanrı'nın sağlayacağından emin olduğunuz vaatlerinin tam zıttı yönde ilerliyor gibi gördüğünüz bir zamandır. Çölde ruhsal büyüme ve gelişme hissetmezsiniz. Aslında gerilediğinizi hissedebilirsiniz. Varlığı artmak yerine azalıyor görünür. Sevilmediğinizi ve ihmal edildiğinizi bile hissedebilirsiniz. Ama bu doğru değildir. Esasen çöl, oraya vardığınızda çok yalnız hissetseniz bile içten Mesih izleyicilerinin ortak istikametidir. Gerçek şu ki çöl Tanrı'nın her bir çocuğu için gerekli bir varış noktasıdır. İsa'nın bir öğrencisi olarak sağlıklı bir olgunluğa doğru ilerlemek için çöle doğru pek çok yolculuk yapabilirsiniz. Keşke bu çorak alandan sizi çıkmanız için bir kestirme yol ya da bir Google haritası seçebileceğinizi söyleyebilseydim. Ama böyle bir harita yok. Ve dostum, bu iyi bir şey. Çünkü eğer vaat edilmiş toprağımıza ulaşacaksak çöl yolculuğu, yani bu dönemi ya da zamanı kabullenmemiz gereklidir. Peki çöl nedir? Çok şükür çoğumuz çok az miktarda su ve sığınacak yerin olduğu gerçek bir çölde fiziksel olarak hayatta kalma mücadelesi vermedik. Günler sıcak, geceler soğuk, yalnızız, aç ve susuzuz.
Bu da yetmezmiş gibi kaybolduk ve yolumuzu nasıl bulacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Böyle tecrübeden geçmemiş olabiliriz ama çöl hislerimiz mutlaka olmuştur. Bu kitapta kendi çöl ziyaretlerimden bir takım kilit olayları paylaşacağım. Bunlardan çok sayıda yaşadım ve hiçbiri piknik değildi. İyi haber şu ki Tanrı'ya boyun eğmeye istekliysek çöl dönemi olumsuz bir zaman olmak zorunda değildir. Bunun pek mantıklı gelmediğini biliyorum. Ama çölün amacı oldukça olumludur. Eğitmek, arındırmak, güçlendirmek ve ruhun yeni bir hareketine hazırlamak suretiyle daha meyveli olmamızı sağlamaktadır. Bilmeden çöle girdiklerinde birçok insan paniğe kapılır ve hikmetsizce davranır. Durumu anlamadan yanlış şeylerin peşinden gider ve yanlış kararlar alırlar. Örnek olarak kariyer değişikliği ya da kilise değiştirmek verilebilir. Yani kendilerine mutluluk vereceğini ya da normal olanı geri getireceğini düşündükleri radikal bir adım atarlar. Bekar biri için bu adım acılı bir ayrılığın ardından yeni bir ilişkiye zıplamak olabilir. Tanrı'nın sizi özellikle kurak bir duruma neden koyduğunu anlamadan kaçış rotası aramaya başlarsanız, çöl zamanınızı bilmeden uzatırsınız. Böyle yapmanız daha fazla güçlüğe, hayal kırıklığına ve hatta yenilgiye neden olabilir. Çünkü Tanrı'nın sizi yönlendirdiği mevsimi ya da yeri anlamıyorsunuz. İsrailoğullarının çölde geçirdikleri kırk yıl boyunca yaşadıkları durum buydu. Başlarına gelenleri tam anlamadıkları için bütün bir kuşak vaat edilmiş ülkeyi miras almaya uygun görülmedi. Ne trajik! Tanrı'nın onları çöle götürmesinin nedeni onları sınamak, eğitmek ve vaat ettiği yeni yuvalarını ele geçirebilecek güçlü savaşçılar olmaları için onları hazırlamaktı. Ama İsrailoğulları çöl ortamını hatalı bir şekilde ceza gibi algıladılar. Bu nedenle söylendiler, şikayet ettiler ve sürekli şehvetle doldular. Çölden çıkıp vaat edilmiş ülkeyi ele geçirme zamanı geldiğinde, casusların verdiği istihbaratı duydular ve tüm halk söylenen kişilerin ve şikayetçilerin kötü haberlerine kulak verdi. Tanrı'nın vaatleri ve dirayeti ile insanın algıları ve dirayetsizliği arasında bir seçim yapmaları gerektiğinde, Tanrı'nın yerine insana inanmayı seçtiler. Yenilgiye uğrayacakları ve süt ve bal akan ülkeyi ele geçiremeyecekleri yalanını kabul ettiler. Tanrı'nın doğasını ve karakterini bilmemeleri kötü davranmalarına neden oldu. Bu nedenle Tanrı, tamam kendi yolunuzdan gidin dedi. Bir yıl sürecek kısa bir çöl yolculuğu olması gerekirken ömür boyu süren bir deneyime dönüştü.
Of, ne siz ne de ben özgeçmişimizde böyle bir karar olsun isteriz. Ama Elçi Pavlus'un işaret ettiği gibi onların hatalarından öğrenebiliriz. Bu olaylar başkalarına ders olsun diye onların başına geldi. Çağların sonuna ulaşmış olan bizleri uyarmak için yazıya geçirildi. birinci Korintliler on, on bir. Eğer bir çöl deneyimine girdiğimizi nasıl anlayacağımızı öğrenebilirsek, dişlerimizi gıcırdatıp şikayet etmek yerine, çölün ötesinde yeni bir olgunluğun, gücün, bereketlerin, fırsatın ve gerçekleşen vaatlerin bulunduğu, vaat edilmiş ülkenin olduğunu bilerek şükredebiliriz. Bu anlayış zor zamanları bir nebze dayanılır kılmaz mıydı? O zaman Yakup'un kaleme aldığı şu ayetlere amin diyeceğiz. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. Yakup bir, iki, dört. Çölde olmam, işleri gerçekten berbat ettiğim anlamına mı geliyor? Güzel soru. Çöl mevsimine girdiğimizde çoğumuzun şunu sorması gayet normaldir. Neyi yanlış yaptım? Tanrı'yı nasıl bu kadar gücendirdim? Aslında bu sorular çölün anlamını ya da amacını yanlış anlamaktan ileri gelir. Kutsal kitapta ve tarih boyunca insanlar çölün Tanrı'daki kaderlerine hazırlık zamanı olduğunu keşfettiler. Yani çöl, Tanrı'nın insanı reddetmesi değil, onu hazırlamasının yeridir. Kötü seçimlerin bir sonucu olarak hayatta kurak bir yere çıkmanın kesinlikle mümkün olduğunu düşünüyorum. Gerçek şu ki, İsa'ya benzer olmakta ne kadar yol alırsak alalım, hala uğraşmamız gereken günahlar ve işleri berbat etme potansiyelimiz vardır. Bu nedenle gerçekten çok kötü bir kararın ya da bir dizi çok iyi olmayan seçimin bizi çukura düşürebilmesi mümkündür. Ama konunun özü şudur: bağışlayıcı bir Tanrı'ya ve zayıflıklarımızda bize yakınlık duyan yüce bir başkahine sahibiz. Bu yüzden çukurdan çıkmanın ya da belki de kendi yarattığımız çölden çıkışa doğru ilerlemenin ilk adımı sevgi dolu babamıza giderek ona şöyle seslenmektir. Baba, boşluğu doldurun, yaparak günah işledim. Lütfen beni bağışla. Bu günahımdan tövbe ediyorum ve şimdi lütfun sayesinde farklı yaşayacağım. Yani demek istiyorum ki bazı hatalar yüzünden kurak bir yerde olsanız bile Rab'le barışın. Size öğretmek istediği şeyi tamamlamasına izin verin. Yolunuza devam edin ve çölden daha kısa zamanda çıkacağınızı umut edin.
Elbette ne zaman olacağı onun kararıdır. Mezmur yazarı şöyle yazar: Hayatım senin elinde. Mezmur otuz bir on beş. Bütün bunları söyledikten sonra yine de çölde olmanızın nedeni büyük olasılıkla Tanrı'nın şu anda tam olarak orada bulunmanızı istemesidir. Kendinizi bu zorluk diyarına düşürecek bir hata yapmadınız. Biliyorum, bu durum bazı açılardan bu deneyimi uğraşması daha güç bir hale getirir. Bu kitabı yazmamın başlıca sebeplerinden biri budur. Tanrı'nın çöle nasıl baktığını ve büyüyerek İsa'ya daha çok benzemeniz için çölü ne kadar çok kullanmak istediğini anlamanıza yardımcı olmak. Açıkça anlaşılması gereken bir diğer nokta ise Tanrı'nın sizi şeytanın hilelerine terk etmek ve unutmak için çöle getirmediğidir. Mısır'dan çıkan halkın ikinci kuşağı vaat edilmiş ülkeye girmeden önce Tanrı onlara şunu hatırlattı. Tanrınız Rabbin sizi kırk yıl boyunca çölde dolaştırdığı uzun yolculuğu anımsayın. Buyruklarına uyup uymayacağınızı, amacınızın ne olduğunu öğrenmek için sizi sıkıntılara sokarak sınadı. Yasanın tekrarı sekiz iki. Bu yüzden İsrailoğulları akılsızlıkları, namkörlükleri ve isyanları nedeniyle işleri berbat etmiş ve çölde fazladan kalmış olsalar da Tanrı bütün bunları iyiliğe çevirecekti. Tanrı işte bunu yapar ve bu beni çok mutlu ediyor. Sizi etmiyor mu? Yanlış bilgi almayın. Sırf çöldesiniz diye Tanrı hayatlarımızda çalışmayı durdurmaz. Bizi çölden geçirir. O olmadan asla çölü geçemeyiz. Dahası bizi kullanmaya karar verene dek rafa koyulduğumuz bir yerde değildir çöl. Şefkatli babamızın çalışma biçimi bu değildir. Tersine kudretli biçimde çalıştığı bir yer ve zamandır. Şu sözü duymuşsunuzdur. Ağaçlardan ormanı görememek. Evet, çöl buna çok benzer. Çölün ortasında Tanrı'nın çalıştığını görmek zordur. Bu önemli gerçek açıkça ifade edilmelidir. Çöl bir yenilgi yeri değildir. En azından Tanrı'ya itaat edenler için. Açlıktan zayıf düşen İsa, kırk gün boyunca çölde yanında güveneceği ya da teşvik alacağı hiçbir insanın bulunmadığı ve fiziksel rahattan ya da doğaüstü bir tezahürden yoksun olduğu bir durumda şeytanın saldırısına uğradı. İsa onu Rabbin sözüyle alt etti. Çöl, Tanrı'nın çocuklarının yenildiği bir zaman değildir. Bizi her zaman Mesih'in zafer alayında yürüten Tanrı'ya şükürler olsun. İkinci Korintliler iki on dört.
İsrail halkı çölde yolculuk ederken o bölgedeki uluslar tarafından taciz edildiler. Rab, İsraillilere onlarla savaşmalarını buyurdu. İsrailoğulları, Amorluları, çölde sayım yirmi bir, yirmi bir, yirmi beş, Midyanlıları, çölde sayım otuz bir, bir, on bir ve Başan halkını, çölde sayım yirmi bir, otuz üç, otuz beş bozguna uğrattı. Eğer Tanrı'nın amacı onların yenilgiyi deneyim etmesi olsaydı, pozisyonlarını savunmalarını söylemezdi. Bir yenilgi zamanı olarak niyet edilmiş olsa da birçoğu vaat edilmiş ülkeye giremeden öldü. Tanrı'nın arzu ettiği yol bu değildi. Ama maalesef itaatsizliklerinin sonucuydu. Çölün ardındaki nedenin Tanrı'nın onaylamaması ya da cezası olmadığını umuyorum yüreğinizde yerleştirdiniz. Tanrı'nın sizi terk ettiği ya da unuttuğu bir yer de değildir. Yere yatıp yenilgiyi kabul ettiğimiz bir yer hiç değildir. Tanrı iyi bir şey yapmak üzere. Çöl zamanı belirtiler, bereketler, bolluk ya da harikalar aramanın zamanı değil. Tanrı'nın yüreğini aramanın zamanı olup içinizde karakter ve güç üretecektir. Vizyonu sürdürme zamanıdır. Aksi halde yüreklerimizde vaadin net bir görüntüsü olmadan bu zaman teşvik kırıcı görünecek ve şikayeti büyütecektir. Eğer hayattaki pozisyonunuza dair bir anlayışınız varsa, hayatınız bakış açısına girer. O zaman Tanrı'nın elini görebilir, hatta dokunuşunu bile hissedebilirsiniz. Ona olan sevginiz benim yararıma ne yapacak sorusunun ötesine geçecek, benim için isteği nedir sorusuna olgunlaşmasının zamanıdır. Biraz önce eski kutsallardan Eyüp'ün ifade ettiği düş kırıklığına değindim. Tanrı'nın neler yaptığını kavrayamamasına. Nereye dönerse dönsün Tanrı'yı bulamadı. Eğer Eyüp'ün analizi sadece bundan ibaret olsaydı, gerçek bir hayal kırıklığı olacaktı. Ancak Eyüp çaresizlik içinde vazgeçmedi ve şu iman ve umut sözleri ağzından döküldü. Ama o tuttuğum yolu biliyor. Beni sınadığında altın gibi çıkacağım. Eyüp yirmi üç on. Ne kadar nefes kesici bir görüş. Tanrı'nın bizi nereye götürdüğünü zorlukla anlamaya çalışırken o yolu biliyor. Ona tamamen güvenebiliriz. Çünkü Elçi Pavlus şöyle yazıyor. Sizde iyi bir işe başlamış olan Tanrı'nın bunu Mesih İsa'nın gününe dek bitireceğine güvenim var. Filipililer bir on altı. Ve bunun gerçek olduğunu biliyoruz. Çölden geçerken bile.
Yolculuğunuzda hayatta kalmanın ipuçları. bir. Zamanınızı anlayın. Çoğumuz çölde şaşırırız. Tanrı çok iyidir ve onun bereketlerine, varlığına ve vaatlerine alışmışızdır. İyi zamanların sona ermesini asla beklemeyiz. Ama sonra bir gün bir şeylerin değiştiğini fark ederiz. Bu yüzden panik olmak yerine geri adım atmak ve biraz perspektif kazanmak önemlidir. Neyin içinden geçtiğinizi anlamanız gerekir. Çünkü eğer mevsimi ve nerede olduğunuzu anlamazsanız yanlış tepki verirsiniz. Güney Florida ikliminden Kanada'nın kuzeyine taşınmaya benzer. Kış geldiğinde ve sıcaklık sıfırın altına düştüğünde nerede olduğunuzu bilmeniz iyi olur. Yoksa dışarıya paltosuz çıkabilirsiniz. Aynı şey çöl için de geçerlidir. Eğer çorak bir yerde zaman geçireceğinize işaret eden ipuçlarına dikkat etmezseniz, bolca hüsran yaşar ve hatta bedeli ağır olacak bir hata yapabilirsiniz. Eski Antlaşma'da İssakar oğullarının İsraillerin ne zaman ne yapması gerektiğini bilen kişiler, birinci Tarihler on iki otuz iki olduklarını okuyoruz. Çöl zamanını anladığınızda ne yapmanız gerektiğini de bileceksiniz.